Bugün yine güzel bir Brawl Stars videosundan karşınızdayım. <coughs> Bugün sizle beraber Surge kasıyoruz. Ama ilk ben yan hesabıma geçip geliyorum. Arkadaşlar, yan hesabıma geldim. Aa, bakın bu hesap benim ha. Böyle gözüküyor. Çevirmiş ol. Arkadaşlar, bakar mısınız tüm eski arkadaşlarıma? Ne zaman oynamış hepsi. <coughs> Bugün Surge kasacağız. Surge'ü nereden çıkardım dersiniz de. Surge'ü 2021 yılında açmıştım bu hesabı. O yüzden burada Edgar yerine onu verdi. <coughs> Surge neden 400 kupa? Söylüyorum. Çünkü arkadaşlar Surge Arkadaşlar, Surge kasıyoruz. 400 kupayı en son nerede kastığımı söylüyorum. <clears throat> Arkadaşlar, ben bir keresinde çektim o videoyu. Surge kastım videoyu ama en son sesi kapatmışım. 1 saat 20 dakikalık oldu video ve 1 saat 20 dakikalık videoyu silmek zorunda kaldım. Çünkü sesim yoktu. Gidip CapCut'tan oradan ses de ekleyemezdim 1 saat 20 dakikalık videoya. O yüzden böyle kasalım biraz. 400 kupadan 600'e kadar. Oy. Şunlardan da ultimizi de kasıyor. Nasıl bir kavga arkadaşlar ya? Hiç birbirlerine vurmuyorlar ki. Bu nasıl kavga? Aramızdaki kavga. Surge çok sevmiştim arkadaşlar ben en son ki kasmada. Of, 7 Nita. Oy, bu bizi alabilir bakın. Yine bunun şakası yok. Şunun ayısını öldüreyim, sonrası kolay zaten. Şunu atlayalım. Gel bakalım. Bunu yapmayı çok seviyorum. Şu şöyle üstlerine atlaması var ya, çok eğlenceli oluyor.
Bir 20-30 kere tekrar oyna diyecek gibiyiz. Ama arkadaşlar bakın 20-30 demesi kolay oluyor öyle. Ama Surge kasması Edgar kasmasından da kolay yani Edgar kasmaktan. Çünkü ben o günü hatırlıyorum. Arkadaşlar o Edgar'ı kasana kadar, o 800 yapana kadar deli oldum, ağlayacak gibi insan oluyor. Deli oldum ya. Ağlayacaksın bildiğiniz. Yani ben bir karakteri kasmasını eskiden sevmiyorum ama şimdi anladım. Sadece Edgar çok zor oluyor Edgar. Hem yakından vuruyor ya arkadaşlar. Böyle uzaktan vursa hadi yine güzel olacak da yani önünüzde Piper falan çıkıyor. Üstüne atlasınız aksesuarıyla sizi uzağa ettiriyor ya, o çok kötü, zor. Bu nasıl bir vuruşu var bunun da ya. Eksi çok kötü. Yiyeceğiz. <coughs> Sadece hesaplaşmada kasacağız. Karakter dediğiniz hesaplaşmada kasılır. Ama co-op'ta falan kasılmaz ama ilk video çektiğim zaman birkaç kere knockout oynadım. Nedenini de bakayım hangi oyun oluyor. Şu Primo'dan biraz ultimi kasacağım ama inşallah oraya saklanmadı. Ya ben bunu sevmedim böyle bu adamı. Çok kötü oynuyorlar ya. Heh, o yükü almaya gitsin. Büyük alacağım. Ama çok kötü. Oy çok iyi. <clears throat> Yani oyun sonuna kadar şöyle 3000 XP katlayıcı alırız. 3000 bakın. 3000 yok şakasız 3000. Short videosu çıkartırım. Zaten bu hesap çok oynamadığım için öyle. Evet, garip tarafı.
Arkadaşlar, ben oyuna ilk başladığımda bu 8 bitin oyunun en güçlü karakteri olduğunu sanıyordum. Nedenini şimdi söyleyeceğim. Oyuna ilk başladığım için oynarken 8 bitin güzel olduğunu görüyordum. Çünkü zaten önüme öyle bot çıktığı için o zamanlar çok seviyordum yani, diyordum ki bu en güzel karakter efsanelerden de filan işte. Sonra 8 biti çıkarmaya başladım. 8 biti çıkartırken de arkadaşlar beni görmelisiniz. 500 kupa yaptım. 8 bit. Hala da 500 kupada duruyor zaten. O zamanlar oyunun en güzel karakteri 8 bit sanıyorum, çok iyiydi. Ama bu Nita bizi öldürecek gibi arkadaşlar. Aga ultisini atması kötü oldu. Nita'dan az ultimi kasayım derken. Hoppa hop. İşte şunu çok seviyorum. 500 kupa olduk. Bu Surge'ü 700 kupa yapar mıyız arkadaşlar? Ama bu video değil. Üçüncü de. Ya evet, birileriyle takım olmak da istiyorum ama hep ihanet ediyor sana. Mesela şu Buzz. Biliyorum ki hem arkadaş olacak benimle, sonrasında da beni öldürecek. Aha, bakın. Yani yine böyle. Of, 21. Gidelim o Buzz'ı şikayet edelim. Ya niye? Al. Gidiyor orada en sona kadar izliyor ya. Anca çalılarda saklanıyorlar. -2 yedim ama bu kadar konuşma nedenim deli ediyor. Arkadaşımla mesaj. Arkadaşlar hep şansıma hep video çekerken arkadaşlarım mesaj gönderiyor. Hadi arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun? O kadar Arkadaşlar eksi 6 yedik. Bir süre XP katlayıcı verecek arkadaşlar. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, takım olmak isterken takımınızı böyle bozabiliyorlar. Tamam, tiklerle bu kolay olacak. Edgar'la arkadaşlar Tick'in yanına giderken ben yürüyerek gidiyorum üstüne atlamadan. Zaten bombalar hiç hasar vermiyor. Ben yürüyerek gidiyorum yanına. Merhaba, böyle vuruyor. Bu Rico mu da böyle duvardan sıçrayıp başka yere gidiyor? Onun üstüne atlar mıyız? Yok. Buradan nerede bu güzel. Tam dördüncüyüz bar. Bu Barley nasıl dayanıyor arkadaşlar, bu Barley'ler böyle ya. Tamam şurada. Oh, arkadaşlar. Çenem kırıldı. Arkadaşlar herhalde çenem kırıldı. Telefon çeneme düşürdüm. Çenem kırıldı. Senin ultini kasmak anlamıyor musun? İyi kızım. Neden? Neden? Soruyorum. Ne yapmamı istiyorsunuz arkadaşlar? Neden böyle oynuyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Yani Frank var. Nasıl? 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 Bir daha bütün Frank çekmeyeceğim ya. Frankler yüzünden. Ben bu sefer birinci olacağım, görürsünüz.
O kadar bakın videoyu bile kapatmadım. Hep böyle öldürdükleri için sinirlendim. Frank bana nasıl yetişiyor vura vura? Yetişemez. Ben şu Rosa'dan intikamımı alacağım. Ama şu 8 bit bize bırakırsa. Niye yani? 8 yüklü 8 bit. Arkadaşlar 8 bit 8 yüklü bir de. Oo. Ha, birinci oldum. Yani ikinciyim. Ne var yani bundan? Arkadaşlar şimdi tekrar oynaları bitirdik. Bakalım kaç. Arkadaşlar bir gizemli gelir mi? Uy. Oyun gördü surge kastığımı. 26 kupa. 3000 XP katlayıcı. Aa, ben demiştim. Her yolumuzu toplasak mı? Bakayım şu an Max açıyoruz. Az kalmış. Leon açmamız efsane. Ve az kalmış. Ama bakın orada Leon'u seçin bence. Hadi arkadaşlar. Videoya abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ve bay bay.